Sevgili hayırseverler, Afrika Çad'da Tebessüm Derneği olarak su kuyuları açmaya devam ediyoruz. Şu anda başkent Encemine'ye beş yüz kilometre uzaklıkta Ati bölgesinde Attunaya köyündeyiz. Bu köyde yaklaşık iki yüz kişi yaşamakta. Ee, Sahra Çölü'nün altında bir köy, merhum Arslan Ha-, Aslan Hafızoğlu Su Kuyusu'nun açılışındayız. Allah kendisine rahmet eylesin. Yakın bir zamanda kaybetmiştik. Ee, Allah mekanını cennet eylesin inşallah. Burası Sahra Çölü'nün altında bir yer dedik. Ee, burası Afrika'nın en kurak bölgelerinden bir tanesi. Ee, dolayısıyla insanlar burada en fazla ihtiyaç duyduğu şey temiz su. Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre dünyada iki nokta iki milyar insan temiz su sıkıntısı çekmekte. Buna bağlı olarak her yıl bir milyon insan ise hayatını kaybetmekte. İşte bu ölümlerin birçoğu da bu bölgelerde gerçekleşiyordu. Ancak biz sizler sayesinde buralara ulaştık. İnşallah bu insanlara umut olduk, tebessüm olduk, şifa olduk diyelim. Burada insanlar nasıl geçiniyor? Darıya benzeyen bir bitki yetiştiriyorlar. Bu yetiştir-, bu yetiştirmiş oldukları bitkiyi yılın belli dönemlerinde stokluyorlar. Bir kısmını öğütüp ekmek yapıyorlar. Bir kısmını da lapa, e, ve çorbası yapıp o şekilde tüketiyorlar. Bizler de, e, buralara ulaşıyoruz, su kuyuları açıyoruz. Hatta su kuyularımızı da, e, burada hem insanların hem de hayvanların istifade edebileceği şekilde inşa ediyoruz ki çünkü bu bölgede aynı zamanda hayvancılıkla da uğraşıyorlar. Köylüler akşam sularını almaya geldiler. E, hava çok sıcak. E, yıllardan beri beklemiş oldukları bir hizmet geldi onlara. E, dolayısıyla onları da çok bekletmeden bir an önce su kuyumuzun açılışına geçmek istiyoruz. Buradan tekrar merhuma Allah'tan rahmet diliyorum. Ee, buradaki insanlar adına da çok çok teşekkür ediyorum. Yapandan, yaptırandan, vesile olandan Allah razı olsun diyelim. Ya Allah! Bismillah. Gel.